Ya dedim sabah sabah nedir bu gürültü arkadaş? Meğersem balon şişiriyorlarmış ya. Baksana. Ne güzel değil mi? Sonra bak bu da aslan. Oğlum kamp arkadaşım. Sonra o gürültü. Meğersem sadece ondan gelmiyormuş. Meğersem buralar balon diyarıymış. Baksana abi şu güzelliğe. Bak kalkmaya başladılar. Vay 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 vay. Oo. Peri bacaları silüeti bir harika. Şimdi bak. Uhu. Bak uçuyorlar bak. Tabii biz bilmem kaç euro veremedik ama artık o da başka bir ziyarete kalsın ya. Bak herkes havalanıyor. Oo, harika. Harikaymış ya. Çok güzel. Evet, kamp alanımı terk ediyorum. Balonlar eşliğinde. Sabah 6.30. Hesap döner, kasap döner, satır döner, teker döner. <laughs> Evet, teker dönüyor. Nereye? İzmir'e doğru dönüyor teker. Nevşehir'den İzmir Dikili'ye bir nefeste gitmeye çalışacağız bakalım. Artık yetişebilirsek yetişiriz, yetişemezsek Soma'da mı olur, Kula'da mı olur? Bir yerlerde yatıveririz ya. Petrole gireriz. He? Olur mu? Olur ya, ne olacak? Evet, bak böyle baloncuklar var. Az önce bir tanesi aşağı indi. <laughs> İyice yaklaştı bana doğru, dedim herhalde beni alacaklar, öyle gidecekler. <laughs> Herhalde arıza yaptı o Ali Gundili. Ondan sonra sabah erken kaldırdılar beni ya. Saat 5'e çeyrek vardı. Ulan bir baktım hasır usur sesler geliyor. Böyle balonları şişiriyorlarmış üçkağıtçılar. Ondan sonra günaydın. Ondan sonra bir uyandım, baktım ki ulan etraf balon cenneti olmuş. Balon bayramı. Daha bir şiştiler falan, daha bir yerde kaldılar. Lan arkadaş sonra sanki hepsi sözleşmiş gibi, ki sözleşmiştir herhalde. Ondan sonra sen bunlar bir kalk.
Sen bunlar bir kalk. Nasıl oldu? Panayır oldu gökyüzü. Rengarenk balonlar. Hepsinden çıkan sesler. Böyle bir yandan da ateşliyorlar. Artık ispirto mu yakıyor, LPG mi yakıyor, ne yakıyorsa böyle har har diye. Çok güzelmiş. İnşallah bir daha geliriz de balona biz de veririz. Bilmem kaç euro verir artık. Bak dilim bile söylemedi. Artık. <laughs> Evet. Şu an Göreme'deyiz. Çantaları yükledik. Kontrol edelim bakalım aynalardan. Pozisyon nedir? İyi. İyi gidiyor. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Haydi bakalım. Bu ablamız. Abla da yüzünü yıkamamış. Gözlerini kırpıştırıyor. Hop hop. Evet. Avanos Kayseri'ye gitmiyoruz. Böyle Nevşehir'e doğru. Yol serbest. Evet, hadi bakalım. İyi yolculuklar. Zaten Göreme'den çıktıktan sonra Hart diye Nevşehir, Hurt diye Aksaray, Sart diye Konya, Zort diye Afyonkarahisar, Çart diye Uşak, Höyt diye Bergama, hop Dikili diye bugünü bitirmiş oluyoruz. Tabii bugün biraz acılar dünyası oldu. Sabah yola çıkışımız 6.30. Baloncular bizi uyandırdı 5.30'da. Sabah yola çıkışımız 6.30. Saat şu an oldu 9. 6.30'dan 9'a yani 14,5 saattir motor kullanıyorum. Ali'yi kullanıyorum 14,5 saattir. Sıkıntı var mı? Yok. Biraz tabii popo uyuştu. Biraz daha kassam Iron Butt, yani demir kıç, demir popo sürüşüne yani sabaha kadar kassam o olacak zaten. Ama onda tabii kilometreyi de doldurmak gerek. 2000 kilometre galiba. Neyse. Evet, Dikili'ye vardık. 340 artı 320 eşittir 660. Öncekiyle de bir 240 sürüşüm var. 660, 860, 40 daha 900, vay. 900 kilometre olmuş. Göremeden buraya kadar 900 kilometre olmuş. Yorgunluk var mı? Var. <laughs> Yorgunluk var. Evet, şu an biraz bir yorgunluk ve hırpalandım ya. Yorgunluk ne kelime, hırpalandım.
En uzun sürüşümü yaptım şimdiye kadar. Kesintisiz 900 kilometre. Daha önce hiç bu kadar uzun sürmemiştim. Şimdi eve gidip dinlenme artık hak ettik. Güzel bir peri bacaları gezisi oldu. Tarih kokan yerleri görmüş olduk. Gerçekten de tarih kokuyor yani. Gidip o kokuyu almanız lazım, hissetmeniz lazım. Ben hissettim. Gezinin amacı böyle bir tarih gezisi oldu, kültür gezisi oldu. Gerçekten hepinize Kapadokya'yı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka gidin görün.
Evet, sabah erken. Saat 6:38. Ali'yi yükledik. At gibi, katır gibi. Heh. Harika. Her şey tamam. Yola çıkıyoruz. Hazırız yola çıkmaya. Evet, haydi bakalım.
Şu anda sabah 6:40. Güneş daha doğmadı. Ama biz yine yoldayız. Fakat bu sefer yol hüzünlü. Yani dönüş yolu. Evet, İzmir Dikili'den çıktık. İstanbul'a doğru üst yolda, yani Çanakkale üzerinden İstanbul'a girişi yapacağız bakalım. Evet, yollar boş, sakin, biraz serin. Harika. Yaz aylarının en güzel seyahat zamanı. Sabah erken saatleri. Fakat tabi yola ayı çıkar, sincap çıkar, sansar çıkar. Hiç belli olmaz. Dikkatli bir şekilde yolculuğa başladık. Haydi bakalım. Ve işte şimdi Ayvalık Çanakkale arasında, yolu arasında Gömeç'ten geçiyoruz. Gömeç'te Atatürk kayaları var. O kadar hoş ki yol kenarında durup siz de seyredebilirsiniz. Gerçi evlerden biraz gözükmüyor ama çok harika bir görüntü. Mutlaka görmek lazım. Gömeç'te Atatürk kayaları. İşte bunu da gördük bak. Adam bak motorla atı götürüyor. Vay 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 vay. Hadi bakalım. Adam motorla atı götürüyor. Gördün mü bak? Vay arkadaş ya. Ne beceri. At bir dursa <laughs> inat etse ne olacak? He, ne yapacaksın? Ah be abi. Evet, biz Edremit, Güre, Altınoluk, Küçükkuyu buraları falan geçtik. Çanakkale'ye doğru gidiyorduk. Dedik ki Asos'a girelim. Eski dostlar var burada. Bir onlara bakalım.
Şu çıplak vatandaş bir geçsin, bir de tükürüyor bir de bak. Hadi la geç. Eşek herif. Bir de onlara bakalım. Şöyle bir deniz molası. Ondan sonra vururuz kendimizi Çanakkale yoluna. Ne olacak ki? Evet, Asos geliyorum. Evet, Kadırga koyunu indik. Şimdi bakalım bizim Athenacılar. Athena Camping. Ha, orada bak. Ben sana Athena mı dedim? Athena dedim. Athena. Bakalım İbrahim burada mı? Müco burada mı? Vay vay vay. Buralar ne olmuş böyle ya? Neyse arkadaşları bulalım hadi bakalım.
Günaydın. Baksana güneş ne güzel ışıldıyor değil mi? Asos'a geldik. Kadırga Koyunu Athena Camping'e. Geçen sene de gelmiştik. 4 motor gelmiştik buraya. Kayan abi, Oki Oktay, Yücel Öz ve ben. Şimdi ben Çanakkale'ye geçerken uğramak istedim bakayım dostlar ne yapıyor diye. Ali'yi çektim oraya. Ali orada yüklü durumda. Biraz sonra paletlerimizi alacağız. Güzelce Kadırga Koyu'nun denizin tadına bakacağız. Bir kahvaltı. Ondan sonra tekrar Çanakkale'ye vuracağız Ali'yi. Devam ediyoruz yola.
Sabah çıkışımız 6.38'de 6.40'tı. Yaklaşık bir 2,5 saatlik sürüşten sonra, 2 saat 15 dakikalık sürüşten sonra Asos'a attık kendimizi. Kadırga Koyu'ndayız. Arkadaşlarla hasret giderdik. Şimdi sıra denize girmeye geldi. Evet, güle güle sana. Güle güle, güle güle sana. Kadırga koyundan ayrılıyoruz. Evet, şöyle sinyal verelim. Evet, Kadırga koyundan ayrılıyoruz. İstikamet Ayvacık üzerinden Çanakkale artık. Evet, Çanakkale'ye girişi yaptık. Çanakkale'nin girişleri biraz çetrefilli olmuş. Aygazcı dayı. Böyle biraz değişmiş buraları. Sağ olsun Özgür Çapın dostumuz bizi karşıladı. Bak şimdi arkadaşı ikaz ediyor. Şeyi açık diye. Top case açık diye.
Evet, şimdi bizi alacak. Yamaha Bayi'ne götürecek bakalım. Yamaha Bayi'nde, Çanakkale Yamaha Bayi'nde bize böyle bir göz gezdirecekler Ali'ye. Bakalım bir eksiği gediği var mı diye kontrol edecekler. Sağ olsun Özgür. Çay içelim diye geldik. Özgür bizi servise soktu ya. Hadi bakalım. Neler olacak göreceğiz şimdi. Evet, Yamaha bayinden çıktık. Haluk bize rehberlik edecek. Bizi iskeleye kadar bırakacak sağ olsun. Haluk da Tenere Türkiye'den. Çok tatlı sohbet ettik. Özgür, Haluk. Yamaha'daki Çanakkale Yamaha'nın arkadaşlar da sağ olsunlar çok yardımcı oldu. Ali'nin bir lastiklere baktık. Her şey yolunda, iyi gözüküyor. Şimdi feribota doğru gidiyoruz. Tamam. Çok teşekkürler Haluk. Kendine iyi bak. Evet, Haluk sağ olsun bizi buraya kadar yardımcı oldu. Teyzeye yol verelim. Evet, burada bir ateşleme yapacağız. Burada bir ateşleme yapacağız. Para vereceğiz. Parayı hazırlayalım. Şöyle gölgeye geçelim ya. Peki, tamam. Tamam. Böyle tatlı bir köy ya işte, Uçmakdere köyü. Böyle güzel bir köprüsü var. 6. mı 7. mi ne geçişim buradan. 3-5. Az önce bakkalda çok tatlı sohbet ettik. İyi bir arkadaş vardı. Yani keşke kaydetseydim ama. Evet, Uçmakdere'nin içinden bu abi bize izin verirse. Heh, izin verdi. Şimdi çıkışı yapıyoruz bakalım. Uçmakdere virajları bizi bekler.
Evet. Ne çalıyor biliyor musun şu anda kulaklığımda? Ben köyümü özledim. Vay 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 vay. Köye bak, köye geldik. Koca köy. Büyük köy. İstanbul köyü. Ana bak yazıyor bak. Lan vallahi gel. 12 milyon 573 bin 836. Vay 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 vay. Daha çok da o işte. Tabi o Suriyeliler yazmıyor o nüfusta. <laughs> Ya ulan İstanbul'a bir girdik arkadaş. Unutmuşuz ya. İstanbul'da motor kullanmayı unutmuşuz ya. Teme bir çıktık. Teme bir çıktık. Ulan millet üstümüze üstümüze sürenler. Aradan geçerken tırstım var ya. Bir iki yerde aralara girdim. Kamyonlar falan. Ödüm koptu ya. Vallahi unutmuşuz, körelmişiz yani. Demek ki dikkatli olmamız lazım bir iki gün. Hoş. Tekrar geri döneceğim tabii. Adam arabayı yamuk yüklemiş, görüyor musun bunu? Kendi de yamuk gidiyor zaten. Allah'ın yamuğu. Şuraya bak. Bak lastik dışarıda, görüyor musun? Kendi telefonda. <laughs> Ulan İstanbul. Sen nelere kadirsin ya. Vallahi billahi ya. Neyse evet. Böyle 1,5 ay tatil yaptık. Güzel yerlere gittik. Gezdik, gördük. Motor sürdük. Kamp yaptık. Çadır kurduk. Denize girdik. Göle girdik. Dereye girdik. Su gördük mü girdik. Kamerayı açtık, atladık. Sağ olsun sponsorumuz Sony bizi Action Cam'e boğdu. Biz de Action Cam'i kullanalım abi, değil mi? Evet, güzel güzel kullandık. Şimdi de onu çekiyoruz zaten. İstanbul'a girişi yaptık.
İnşallah önümüzdeki sene de böyle güzel bir yaz tatilimiz olur. Tamamlayamadığımız turu, yani gidemediğimiz Erzincan'ı, Tunceli'yi, Erzincan Taş Yolu, Kemaliye'yi İnşallah seneye, bu sene işler karıştı biraz. Gidemedik, yolları kapatmışlar, kesmişler. Ev halkı dedi ki aman gitme, aman etme. Biz de söz dinledik, gitmedik. Malum gidiş var, dönüş olmayabilir. Onun için artık bir başka bahara bıraktık diyelim. Yolculuk hikayesi böyle. Çok güzel yol oldu. Şimdi kilometre bazında veremiyorum ama yaklaşık 2000 kilometreye yakın yaptım. Çok beni memnun etti. Ali sağ olsun üzmedi. Trafik duruyor ileride. Flaşörleri yakalım. Evet. Ali bizi üzmedi. Bir iki problemi oldu. Onu da sağ olsun Bergama'da Ertan Bükülmez Usta. Çelik gibi adam demiştik. Bükülmeyen adam. Nüvit abi. Hasbi abi, Hasbi Hoca. Meslektaş. Çok güzel şeyler oldu. Güzel tatlı anılarla dönüyoruz. Şimdi bu İstanbul'da da girdik. Sağ salim eve girersek şükür edeceğiz artık. Evet, ben kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hep yolda olun. Gözünüzü dört açın. Bol bol aynaya bakın. Bol bol kornaya basın. Bu arada bizim korna da gümledi. Baksana ördek gibi. Hep dikkatimiz yolda olsun arkadaşlar. Ve bol bol yola çıkalım. Herkes kendine dikkat etsin, iyi baksın. Bak bu yolcu indirecek. Kare seyahat. Herkese zevkli sürüşler, kazasız belasız sürüşler ve sağlıklı sürüşler.